Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bir, bir gün P U B G video çekeceğim arkadaşlar. Bekle, daha başlamayacağım. Bekle, ödüllerime bakayım. Ne gelmiş arkadaşlar? Daha başlıyoruz arkadaşlar. Bende sürüm yok. Arkadaşlar biz neden kırmızıyız? Biz bizim mavi olmamız lazım arkadaşlar.
Başarılı olduk bence. Daha Jorge Jesus gelmedi bak, onu söyleyelim he. Görüyorsunuz şeyde de üçüncü oluyoruz. Konferans ligine düşüyoruz. Konferansta da böyle böyle eğleniyoruz. Tam bir sezon olmuş yani. Ziraat Türkiye Kupası'nı saymazsak.
M yedi yüzde ben M yedi yüzde ben şeyi oynuyorum. Hop hop. Bir gün Scar'la maçı mı oynasın? Yok ya. M dört Scar'dan daha iyi. Scar'dan daha iyi M dört. M dört Scar'dan daha iyi. O siktir. Arkadaşlar. Bak izle. Arkadaşlar bak çok güzel sıkıyor. M yedi yüzü gördünüz arkadaşlar. Efsane sıkıyor. Bunlar daha yeni bir tane.
Sosa oynayıp Zayt'ı geçmiş, görüyor musun? Adamın formunu
Allah, duvarın arkasına sıktı arkadaşlar, gördünüz. Gördünüz arkadaşlar.
Ücretsiz. Ozan Tufan
Bomba çektim arkadaşlar. Gel arkadaş. Şurada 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 şurada.
Jorge Jesus takıma gelsin bir böyle görsün.
Evet, Scar'la bir gün şöyle oynayacağım. Scar'la şey. Scar'la dönmüş.
Evet baba, bütçe otuz milyon.
Allah, adamın ne adam nasıl oynuyor belli diyor arkadaş. M yedi yüz diyor ben. Ben de M yedi yüz oynuyorum. dört X. Ben, ben burada lazerle oynuyorum.
Ben şimdi Ozan Tufan'ı soracağım. Ee, çünkü gerçek hayatta da kadroda düşünülmüyor. Herkes bize bonservis kazandırır.
Bekle bütün mermileri.
Mesela bakacağız. Şimdi normalde Jorge Jesus Grimaldo'yu getirecek diye haberler çıktı. Şimdi tabii böyle haberler var. Ama bizim paramız yetmiyor Grimaldo'ya ve Grimaldo oyuncu Real Madrid'e transfer
Adamın canı bir.
Portekiz Ligi'nden hani alabileceğimiz oyuncular var.
As.
Sonuçta Jorge Jesus geçen sezon oradaydı. Oradan böyle bize bilgi toplayıp istediği oyuncuları söylemiş olabilir diye düşündüm. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Darwin Núñez. Zaten göz önünde bir oyuncu. Bunu almamız çok zor ama deneyelim. Deneyelim abi. Satın alma teklifi götür diyeceğim Núñez için. Acaba ne yaşayacağız? Size nasıl bir süreç Diyecekler. Transfer ücreti teklif et dedik ve Nunez için, yani böyle baba bir santrfor için şu anda on dokuz milyon euro öneriyoruz. Zaten bütün bütçemiz bu. altmış üç milyon euro dediler. Herifler harbiden aslında bir şey diyeyim mi? Olabilir aslında. Değer yani. kırk dört milyon euro diyeceğim şimdi. altmış üç dedi. Abi yapma. elli üç olsun. Oyuncuyla anlaşayım. İşte bu. elli üç milyon euro veriyoruz. Darwin Nunez'i alıyoruz kardeşim. Çok fazla para verdik. Bu arada transfer bütçemiz bu kadar arttı çünkü birkaç oyuncu sattık. Ve Jorge Jesus Hoca zaten Darwin Nunez'le görüşme gerçekleştiriyor.
Arkadaşlar ben neden konuşmuyorum?
Görüyorsun reisi. Abi reis de reis ya. Adam kalecisi var bu arada.
Adam hile lan. Uzi ile şey oynuyormuş.
Ne diyorsun? Ne yapacağını göreceğiz. Çok merak ediyorum.
Uzi ile Scar, Scarla,
seksen beşe vereceğim. seksen olur mu? Oldu. Çok fazla verdim. Bence değer.
Uzi, Uzi.
Darwin değer. Baksana seksen bir rating. Fenalık bir adam ya. İnanılmaz koşuyor. doksan iki hızı var. Şimdi bir de orta saha çözmemiz lazım. Ya da sol bek. O mevkilerde birazcık sıkıntımız var. Birkaç oyuncu daha satıp gelelim biz. Bayağı bir adam sattık. Şu anda takımda yirmi iki oyuncu kaldı. on dokuz milyon euromuzu harcayacağız. Bence şu anda en boş mevki sol bek. Çünkü Novak'ı da sattık.
O siktir.
Mert'e Hakan'a koyabiliriz. Bu yüzden sol beke Bilalbe'yi alacağız. Bilalbey Portekizli bir sol bek. Ee, bence işe yarar abi. İşe yarar. Gel bakayım. on beş milyon euro teklif edelim Bilalbey için. Hocam ne haber yavrum? Nasıl karizma çıktı önüne görüyor musun? Tam kapak fotoğrafı almadık. Kabul ettiler. Ya bir de Türk kuralına uymak için orada Mert Hakan'ın yerine daha potansiyelli genç bir oyuncu almak istiyorum ve Türk bir oyuncu almak istiyorum. Salih Uçan, Salih Uçan dedim. Salih Özcan e, burada karşıma çıktı. Onu alabiliriz. Gerçi paramız yetmiyor işte. Bir de Doğucan Haspolat var abi. O da yetmiş yedi potansiyel. Daha da artar potansiyeli. üç milyon euro değeri var. Doğucan'ı alsak mı acaba? Bizim takımımızda bulunsa mı? Ne diyorsun? Bütün paramızı harcayıp Doğucan'ı alabiliriz. Seneye de Salih Özcan'ı almaya çalışırız. Biz Doğucan'ı alalım ve görüşelim. Başka diyeceğiz. Türk transferi önemlidir abi. Süper Lig'de üç buçuk oynatma kuralı seneye de devam edecek gibi gözüküyor. Hani dörde çıkmayacak ve üç Türk olarak devam edecek gibi duruyor. Serdar Dursun'u istiyorlar. Çıkarıyoruz çünkü yedeğe ihtiyacımız var o mevkide. Şöyle üç dört bir yetmiş dedik, tamam. Bu sezon bayağı geniş çaplı bir transfer operasyonu yaptık. Şöyle sırasıyla gösterelim.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Serdar Aziz gitti, Berisha gitti, Darwin Nunez geldi, Tisserand gitti, Salih gitti.
Bizi seviyorsanız abone olun.
Gitmesine üzüldüm. Ben ilaçlı cebimde kaldı. Gitti, gitti, Lemos gitti.
Sevmiyorsanız ne güzeliz.
Bunlar kiralıktı, geri döndüler. Lemos gitti. Doğucan Haspolat'la finalde takıma katıldı. Takım Serdar Dursun zaten.
Half of the match is over, and the red team is in the lead. Marked a location. Cover me!
Serdar'dan daha iyi. Yedeklere Doğucan Haspolat'ı aldık. Aldık. Yedekler biraz yalan oldu.
Team victory.
Yapacağız. Zaten Şampiyonlar Ligi'nden de elendik. Bunu da söyleyeyim. Ön elemede rakibimiz neydi? Sparta yendik. Ardından Sporting bizi maalesef eledi. Avrupa Ligi'ne
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
zamanında Jorge
Şimdi görüşürüz. Şu bakalım videoları, videoların hepsini çektim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.